Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz. Sabah sabah kar, kar manzarası izliyorum canlarım. Bursa'da bugün böyleyiz. Bir iki gündür azar azar yağıyordu. Bu sabah karşı bahçemden kar manzaraları canlarım, güllerim karlar altında ama hiçbir şey olmaz. Daha önce ekmiş olduğum gül fidelerim var ve saksılarda tüm bunların hepsi güller canlarım. Allah nasip ederse kar kalktığında tekrardan o güllerimizin videolarını paylaşırız. Ben böyle bir anı kalsın diye kar videosunu çekmek istedim. Kısacık bir video paylaşırım. Bakar mısınız? Burası benim evimin ön bahçesi canlar. Yazın burada çok fazla gördüğünüz gibi araba geçiyor. Yazın çok fazla video çekemiyorum. Çünkü hem arabalar geçiyor hem de çocuk sesleri çok oluyor. Siz devamlı bahçemin, evimin arka bahçesini görüyorsunuz. Burası da ön bahçesinde kışın işte böyle güller var. Ama tabii yazın daha da çok çiçeklerimiz oluyor. Şu an şöyle bahçeme bakmak istedim. Böyle bir kar manzaraları var canlarım. Kanalımda böyle bana kalsın diye hemen videosunu çekmek istedim. Bursa'dayız. Bursa'mız böyle karlı. Buralarda benim çiçek sehpalarım, yazın videolarını paylaştığım çiçeklerim. Böyle bir anı kalsın diye kısacık bir video çektim. Kanalımda hatıra kalsın. Burada da Asya, Asya, Asya üşüyeceksin. Kedimiz de karla tanışıyor. iki üç gündür yağıyor ama işte çıkıyor, bakıyor falan. Bugün böyle. Ben buraya çıkınca o da çıktı. Asya karda geziyor. Gel kızım.
Şimdi şöyle bir de içeriye girelim. Camımızı kapatalım. Tanelerim. Ay burası da yine menekşelerimiz. Biliyorsunuz ki iki üç gün önce video paylaştım. Ama benim hala soda şişelerinde menekşelerim var. Görüyorsunuz canlarım. En çok ama en çok sera yönteminde ekiyorum menekşelerimi. Bunları da sizlere video çekebilmek için böyle köklendiriyorum. Bu da başarılı bir yöntem. Bunlar hep özel türler canlarım. Soda şişelerinde köklenmek üzere olanlar, köklenmeye başlayanlar sıra sıra ekiyoruz. Geçen gün bunlardan yaklaşık üç taneye yakın ektim. Videosunu paylaşmıştık. Allah nasip ederse şimdi bu güzel mevsimi değerlendirmek için burada soda şişelerinde köklenmeyi bekliyorlar canlarım. Boş saksılarım var. O boş saksılarımı tabii soda şişelerin hepsini dizip hani düşme riski olur diye böyle saksıların içine oturttum. Oldukça sağlam duruyorlar canlarım. Burada bir şey olmaz. Köklenmeyi bekliyorlar. Burada da canlarım. Hiç bu kışın videolarını çekmedim ama Allah nasip ederse şimdi bahar videolarını da çekeceğiz. Bakın geçen yılki videolarımı paylaştığım küpelerim var. İki saksı buraya cama küpeli koydum. Yazın muhteşem olacaklar. Bunların kökleri artık oldukça ağaçlaştılar. Yaşlı küpeliler, bakmayın böyle minik cılız olduğunda sürekli bunlardan üretimler yapıyorum. Canım takipçilerim, ben şimdi Şubat ayını, Mart ayını sürekli üretim ayı olarak kendime hedeflediğim için camlarımın tamamında hep üretimle ilgili. Mesela bakın begonvil çelikleri suda köklendiriyoruz. Bakın şöyle yavaş yavaş köklenmeye başlamışlar. Sardunya çelikleri, sürekli üretim için uğraşıyorum. Şimdi camlarım iki ay böyle ürettiklerimi olacak. Bakın sardunyalarım harikalar. Yelken çiçeğim. Bakın alabilirsem şu an, bakar mısınız? Böyle minnak minnak kavanozlarda. Yani bunların artık videolarını çekmem lazım da işte zamanımız olmuyor. Çok fazla her çiçeğin videosunu çekmeye. Burada da yine işte camdaki sardunyalarımız var. Baharda bunlar muhteşem olacaklar. Allah nasip kısmet ederse. Üzeri tomurcuklaşmaya başladı. Böyle olduğuna bakmayın, yazın muhteşem olacak. Üretimdekiler var. Bu camda altı tane sardunyam var şu anda.
Burada da var, çok güzel açmaya başladı. Muhteşem olacaklar Allah nasip kısmet ederse canlarım. Yani şu anda bu ayı böyle üretim için ayırdık. Böyle güzellikler var canlarım. Aslına bakarsanız her taraf çiçek. Bu tarafta sehpam var. Sehpamın üzerinde aşk merdivenim, saksı değişimini yaptığımız barış çiçeğim. Bakın hiç etkilenmedi. Oldukça güzel açtı. Açıyorlar. Yani tabii bu solmuşlarını her zaman için almak gerekiyor. Ama üretimle ilgilendiğimiz için tül telgraf çiçeğim, kocaman bir yelken çiçeğim. Tüm kış hiç bunların videolarını paylaşmadım canlarım. Mantar ilacı yapılmış. Yine camımı açayım. Şöyle bir kar manzarasına bakalım. Güzel Bursa'mın. Güzel Bursa'mın karından siz kardeşlerime de gelsin. Biliyorum ki tüm e, Türkiye'nin birçok şehri, köyleri kar altındalar şimdi. Bizim de Bursa'mız böyle. Seviyorum Bursa'yı. Bursalı olmayı seviyorum. Canlarım, size hepinize Bursa'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.